Bir konuda kamuoyunu aydınlatmak istiyoruz. Çünkü ciddi biçimde bir algı ve yanıltmanın olduğunu görüyoruz. Özellikle Türkiye'nin saygın kurumlarından ama son dönemlerde o saygınlığı adeta siyasal iktidarın kurumu haline dönüşen TRT'de yapılan bir habere göre 1'in 4'ündeki bir öğretmenin 15 Temmuz'daki zamlı maaşı, 15 Temmuz'dan önceki zamlı maaşı 6074 lira, 15 Temmuz'daki zamlı maaşının 6553 lira olduğu ilan edilmiştir, yayınlanmıştır, duyurulmuştur. İşte zaten belgesi de buradadır. Oysa ki bu maaş bordrosu da 1'in 4'ünde çalışan ve 40 yıla yakın bu ülkede, bu devlete hizmet eden bir öğretmenin Haziran ayı maaş bordrosudur. 5316 liradır. Yani 15 Temmuz'da alacağı zamlarla bile bu öğretmenin maaşı TRT'de bahsedilen o 6074 lira rakamına dahi ulaşmayacaktır. Oysa ki daha bu zamlar açıklanmadan önce TRT'de yapılan haberde bu şekilde bir beyanda bulunulmuştur. Bu şekilde bir haber olarak geçilmiştir. Bu tamamen kamuoyunu yanıltmadır, aldatmadır, yalan bir haberdir. Basın açıklamamıza ve bu konudaki taleplerimizi içeren metnimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ekonomik kriz ve yoksulluğa karşı insanca yaşam taleplerimiz. %3-4 zam değil, insan onuruna yaraşır, emeğimizin karşılığı kadar ücret istiyoruz. Kamu emekçilerinin geçmiş yıllarda yaşadığı kayıpların giderilmesi için ücretlere önce %30 oranında artırılmalı ve 6 aylık dönemlerde de %15'er zam yapılmalıdır. Kamuda güvencesiz çalıştırılmaya son verilmeli, atama ve görevde yükselmeler liyakata göre yapılmalıdır. 2011 yılından bugüne geçen 10 yıllık süreçte maalesef biz bu tiyatroyu, biz bu oyunu izliyoruz. Önümüzdeki 2 Ağustos 2021 yılında da öyle görülüyor ki izlemeye devam edeceğiz. Bugüne kadar gelişen süreçte geriye doğru baktığımızda yapılan artışlara, sözde artışlara, önümüzdeki Ağustos ayında da artışların çok da kamu emekçilerinin ihtiyaçlarını karşılayacak, onları birazcık rahatlatacak, nefes aldıracak bir artış olmadığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. O nedenle burada Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak şunu hem kamuoyuna hem kamu emekçilerine açık net ifade etmek istiyoruz. Bizim bu konudaki taleplerimiz gerçekleşmediği sürece, Olabilecek demokratik ve meşru eylemleri elbette ki yapacağız. Ama onun öncesinde de bu ülkenin kamu emekçilerinin olabilecek en geniş düzeyde bu sözleşme sürecinden önce de yan yana gelip ortak bu demokratik ve meşru eylemi birlikte yapması zorunlu ve kaçınılmaz haldedir. 2013 yılından bugüne şu ana kadar Türkiye'de çalışan sözleşmeli personel sayısı 600 binleri geçmiştir. Sözleşmeli çalışan demek ilkel kölelik sistemi demektir. 3600 ek göstergeyi kamu emekçileri beklemektedir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözüne güvenerek o verilen sözün yerine getirilmesini beklemektedir. Ayrıca bizim bu konudaki talebimiz sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın belirttiği gibi kamu emekçilerinde, polislerin, sağlıkçıların, eğitimcilerin ve din görevlilerinin değil, bu bütün kamu emekçilerinin bu 3600 ek göstergeden yararlanması bizim isteğimizdir, talebimizdir. Toplu sözleşmedeki beklentilerimizde statü farkı, görevde yükselmeler, kamu emekçileri arasındaki o çeşitli farklılıklarla bunlar kendi içinde çalışma barışını da bozabilmektedir. Ciddi biçimde çalışanlar arasında farklılıklar ortaya çıkarmaktadır. Sadece bir öğretmenden baktığımızda uzman öğretmen, normal öğretmen, ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen gibi statü farkları eğitim sistemindeki, çalışma yaşamındaki birlikteliğe de, barışa da ciddi biçimde zarar vermektedir. Türkiye'deki kamu sendikaları yasasının özellikle çok ciddi biçimde sıkıntılı kamu emekçilerinin taleplerini yerine getirmekten, uluslararası sözleşmelerden ve anayasanın çalışma yaşamına ve çalışanlara vermiş olduğu hakları sağlamaktan uzak olduğunu görüyoruz. O nedenle de Türkiye'deki sendikalın da, sendikal yasal düzenlemenin de uluslararası sözleşmelere ve bütün kamu emekçilerinin hem çalışma yaşamını güvenceye alacak hem de demokratik meşru grev hakkı da içeren, üretimden gelen gücünü de içeren etkinliklerini ve eylemlerini yapacak şekilde bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bunu da buradan açık ve net talep ediyoruz. Bu toplu sözleşme sürecinde de yine kamu emekçilerinin adına o toplu sözleşme masasında, o tiyatro oyununda başrol oyuncusu yine bugüne kadarki bu sözleşmeleri imzalayan konfederasyondur. Yine hükümet aynı hükümet, yine konfederasyon aynı konfederasyon. Buradan o konfederasyona ve hükümete de çağrımız, kamu emekçilerinin yaşamış olduğu mağduriyeti giderecek bir adımın atılması, onların yaşamına dönük olumlu buradan bir sonucun çıkmasını bekliyoruz. Böyle bir durum olmadığı zaman da biz bugünden başlayarak Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak demokratik ve meşru düzeydeki mücadelemizi sürdürmeye karar verdik ve devam edeceğiz.